Merhaba, Deniz Çevik ben. Burası diksiyon eğitimi için açılmış bir kanaldır. Ses konuşacağız. Instagram'dan ve YouTube'dan bol bol ses üzerine soru alıyorum. En çok da ikna ederken hangi sesi kullanmam lazım? Sesimin güzel olduğuna, doğru noktada oluştuğuna nasıl emin olabilirim? Buna kim nasıl karar verebilir? Ses dengesi, tınısı, tonlaması, bunlarla ilgili sorular. Demek ki akıllarda bu çok dönüyor ve bununla ilgili sorun yaşıyoruz. Şimdi ses dediğimiz şey bir titreşimdir. Havanın ses tellerini titreştirmesiyle oluşur. Peki ses teli nedir? Buradaki zarımsı kastır. Biz bu kas yardımıyla konuşuruz. Diyafram nefesi alırız. Alt çene hareketlidir. Nefesi verirken, Türkçe nefes verilerek konuşulan bir dil olduğu için ses tellerimizden geçer hava ve ses olarak ortaya çıkar. Demek ki ses tellerini şöyle bir şey gibi düşünürsek bu ikisi titreştiğinde ses ortaya çıkacaktır. Peki sesimin yerini ayarlamam, yani bu nasıl bir şey? Ne demek sesimin yerini ayarlamam? Ne yapıyorum da ne değişiyor? Bir ince sesimiz var bizim, tiz ses, bir de kalın sesimiz var, pes ses. Şu anda ben bunu şan olarak anlatmıyorum, konuşma olarak anlatıyorum. Şimdi benzer yönleri var tabii, en azından belli terimler aynı. Ama konuşmayla şarkı söyleme karıştırılmasın. Sesin çirkinliği, güzelliği ikisinde farklı kavramlar. Ulaşmaya çalıştığımız durumlar farklı, yani bunların karışmaması lazım. Şimdi konuşma esnasında ince sesimiz, yani bakın dışarıya ince bir ses çıkıyor ve sesi burada hissediyorum. Yani bu benim kafa sesim. Pes göğüs sesi. Burada hissediyorum. Kalın bir ses çıkıyor. Göğüs sesi, kalın ses. Şimdi şöyle mantıklı bir düşünelim. Ben birini ikna etmeye çalışıyorum. Bu bir satış için olabilir, iş görüşmesi için olabilir, toplantıda konuşma yapıyorum, müşterime sunum yapıyorum ya da patronumu ikna etmeye çalışıyorum. Bu ikna dediğim çok genel anlamda. Yani böyle ince bir sesle, değil mi? Yani ne kadar inandırıcı, ikna edici olabilir ince ya da bu kadar. Bunlar çok ince sesler. Böyle şarkı söylenir, şiir okunur. İkna gibi böyle önemli, kalıcı bir mevzuyu ne yapacağım? Buradan. Yani ortalama böyle bir sesle konuşmam lazım. Göğüs sesi. Demek ki önce sesi şurada hissetmeye çalışıyorum hımlayarak. Nefesimi alıyorum burundan, diyafram nefesimi. Yapıyorum. Sonra bunu A sesiyle deneyelim. A. Hatta başınızı biraz öne doğru eğerseniz daha belirgin çıkar ve daha net hissedersiniz.
A, ya böyle de çıkar da. A, A. Daha yani öğrenme aşamasından bahsediyorum. Mesela böyle A, bu daha rahat çıkar. A, bu da çıkar. Ama şimdi boynun yeri önemli. Demek ki mutlaka net durmam lazım. Yani dik ve düz net bir boyunla durmam lazım. Sesi mümkün olduğunca göğüs kafesinde hissetmem lazım. Zaten boğaz sesi, yani tam olarak boğaza oturtup hissettiğiniz ses, konuştuğunuz yanlıştır. Ses tellerinize zarar verir. Sürtünür ses telleri. Bizim istediğimiz şey titreşim. O yüzden eğer sesi boğazda hissediyorsanız ya aşağıya doğru, erkeklerin sesi pestir, aşağıya doğru mutlaka. Kadınların ikisi de olabilir. Genelde tizdir. Ya benim karşılaştığım öyle. Benim de tiz mesela. Yani ortalama bu sesle konuşuyorum ben. Ama videolarda kendimi de izledikçe fark ediyorum. Derste de aynı şekilde buraya oturuyor. Çünkü daha ciddi, daha net bilgi aktarımı cümleler kuruyorum. Dolayısıyla daha çok pese iniyor. Aşağıya indire indire ortaya çıkaracağım, alışkanlık haline getireceğim. Benim her sese ihtiyacım var. Her ses noktasına. Doğru yerde doğru sesi seçmem önemli. Eğer albüm yapacaksanız, sesinizi o denli geniş, etkili kullanmak istiyorsanız, sahneye çıkıp şarkı söyleyecekseniz ya da bunun gibi bir şey, mutlaka şan eğitimi alması gerekiyor insanın. Ya bu diksiyonla alakalı değil. Nasıl ki kekemelik sorunu diksiyon eğitimiyle çözülmez. Onun başka bir çözüm yöntemi var. Bu da diksiyon değil. Ama ben normal bir konuşmadan bahsediyorsam, karşımda oturan insanın beni etkin dinlemesini istiyorsam, zaten genel anlamda iyi bir konuşma sesinin 5 temel özelliği var. İşitilebilirlik, akıcılık, açıklık, hoşa giderlik, bükümlülük, esneklik. Bunların açıklaması Konuşma Tekniği kitabında yazıyor. Videonun altına bunu koyacağım linkini. Doğrudan tıklayıp Konuşma Tekniği kitabının PDF'ini indirdiğinizde sayfa 38 civarı olması lazım. Bunların uygulaması, alıştırmalar, yani uzun uzun anlatması var. Peki ses kusurları neler? Kuvvetsizlik, ses titrekliği, tiz ve keskin ses. Eğer kişi heyecanlıysa, konusuna hakim değilse, tecrübesizse, kalıcı ya da geçici bir sağlık problemi varsa, nefesini doğru kullanamıyorsa, sesi boğaza oturtup konuşuyorsa bu ses kusurları ortaya çıkar. Ve bunların hepsi geçici. Yani hepsinin üstesinden gelebiliriz. Doğru bir noktadan konuştuğunuzda doğru nefesle saatlerce hiç yorulmadan konuşabilirsiniz. Sunum da yapabilirsiniz, sohbet de edebilirsiniz, iş görüşmesine de gidebilirsiniz. Şimdi günlük diyafram, diksiyon çalışmalarımız var. Günlük derken ciddiyim, her gün.
Her gün zinciri kırmadan, Barış Özcan metodunu biliyorsunuz. Zinciri kırmadan bunları tekrar edeceğiz. Bunun başka bir yolu yok. Yani her gün sesli okuma çalışmıyorsanız, haftada birkaç kez tekerleme çalışmıyorsanız, her gün U, X, O, X dil çevirme, çiğneme yapmıyorsanız, diksiyonun hiçbir alanından, ne sesten, ne nefesten, ne sunumdan en ufak beklentiniz olmasın. Çünkü yapamayacaksınız. Ancak günlük düzenli çalışanlar bunu yapacak. Diyafram egzersizlerinin videosunu çektim. Diksiyon egzersizlerinin videosunu çektim. Linklerim oraya buraya. Linklememe gerek yok. Zaten ortada, kanalda oynatma listelerinde rahat ulaşabilirsiniz. Bunlar temel çalışma. Sonra sesli okurken ses kaydı yapacağız ya, yani mutlaka ses kaydı da yapmamız lazım. Bir paragraf alın mesela. En ince sesinizle okuyun paragrafı. Sonra bir kalın, sonra bir kalın, sonra bir kalın. Şimdi şuradan, şu anda aklıma gelen bir örnek, yani herhangi bir, her zamanki kitabımızdan bir paragraf okuyayım ve size göstereyim ses kaydını nasıl yapacaksınız. Şimdi burada hep örnekler var. Mesela herhangi bir paragraf okuyorum. En ince sesimle okuyorum. Aşağıdaki şiiri bir kez, daha sonra 2 ve 3 kez ara vermeden, sesinizin gücünü azaltmadan okumaya çalışın. 1,5 satırlık bir cümle. Bir tık kalınlaştırıyorum. Aşağıdaki şiiri bir kez, daha sonra 2 ve 3 kez ara vermeden, sesinizin gücünü azaltmadan okumaya çalışın. Biraz daha aşağı indim, daha kalınlaşıyorum. Aşağıdaki şiiri bir kez, daha sonra 2 ve 3 kez ara vermeden sesinizin gücünü azaltmadan okumaya çalışın. Biraz daha indirdim. Aşağıdaki şiiri bir kez, daha sonra 2 ve 3 kez ara vermeden sesinizin gücünü azaltmadan okumaya çalışın. Artık pese doğru iniyorum. Aşağıdaki şiiri bir kez, daha sonra 2 ve 3 kez ara vermeden sesinizin gücünü azaltmadan okumaya çalışın. İyice kalınlaştırıyorum şimdi. Aşağıdaki şiiri bir kez, daha sonra 2 ve 3 kez ara vermeden sesinizin gücünü azaltmadan okumaya çalışın. Kaç ses okudum? İşte yani bunun gibi bir cümle, bir paragraf neyse. Ama kaydedip dinlemeniz lazım. Ben yapıyorum da şimdi kendi duyduğunuz ses başka ya, önemli olan dışarı giden ses. Dışarıya nasıl bir ses gidiyor? Hangisinde rahatım, hangisinde daha ikna ediciyim, daha normal geliyor ya da daha sanki acaba doğru mu söylüyor gibi arada derede bir ses geliyor. Seslerinizi deneyerek bulabilirsiniz.
Ama yani her halükarda şan eğitimi alırsanız bence daha iyi olur. Daha bir oturur ses. Bir piyanoda, orgda bir sesinizi bakarsınız, incelersiniz, hocayla birlikte çalışırsınız. Bence en güzeli birkaç ders bile olsa profesyonel bir eğitim almak. Ondan sonra bunu diksiyonla bütünleştirdiğinizde yapa yapa, tecrübe ede ede mutlaka ortaya doğru, güzel, etkili sonuçlar çıkacaktır. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Konuşma hızını tekrar söyleyeyim o zaman burada. Şimdi aklıma geldi. Yani hızlı konuşan biri nasıl ikna edebilir ki? Ya da yavaş konuşan biri. Hızlı konuşma videosunu da linkleyeyim. Yani tabii ki hızlı konuşmayacağız. Devamlı böyle konuşuyorum. İnsanlar beni takip etmeye çalışıyorlar. Ne kadar sinir bozucu değil mi? Ya da devamlı böyle konuşuyorum. Karşı tarafın kanı çekiliyor. Yani kimseye bunu yapmaya hakkımız yok. Bir dakikada ortalama 120 kelime. Bir sayfa ortalama 3 dakikada okunur. Sesli okumak eşittir konuşmak. Umarım açıklayıcı olmuştur. Hala sorunuz varsa sesle ilgili lütfen videonun altına belirtin. Kanala abone olmayı ve diğer videoları da izlemeyi ihmal etmeyin. Hoşçakalın.